Selam arkadaşlar. Instagram'da şu gönderiyi paylaştıktan sonra çok fazla D M aldım nasıl diye. Kendime de zaten iki bin yirmi beş için yeni bir liste hazırlıyordum. Bir glow up, değişim, kendimin, vücudumun en iyi haline gelme listesi. Ben böyle şeyler yapmayı çok seviyorum. Ve bu postu da paylaştıktan sonra Instagram'da dedim ki neden bunu sizinle paylaşmıyorum. Hazırsanız eğer lütfen şimdiden videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ben de hemen videoya geçeyim. Before after'larım zaten her zaman olduğu gibi motivasyon amaçlı ve değişimimi görmek amaçlı ekranda olacak arkadaşlar. Şimdi harika bir liste hazırlayacağım çünkü iki bin yirmi beşe bomba gibi gireceğiz. Arkadaşlar benim listemin glow up geçirme, değişime, vücudumun en formda, en fit ve en iyi haline gelme listemin birinci sırasında her zaman olduğu gibi yürüyüş var. Son zamanlarda ben böyle bir tatile gittim, tatilden döndüm, işler birikmişti falan derken yürümeyi ben de bir tık aksattım. Fakat beni biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Yürümek benim için, vücudumu değiştirmek için, incelmek için yapılabilecek en iyi şeylerden bir tanesi. Yürüyüşsüz ben asla yapamam. O yüzden arkadaşlar bu değişim listemin birinci sırasına yürüyüşü koyuyorum. Tekrar eski düzenimde günlük yürüyüşler yapmaya başlayacağım. Şimdi ben bu listeyi size anlatırken kaleminizi, kağıdınızı ya da işte telefonunuzu, not defterinizi açın. Çünkü siz de kaydetmek isteyeceksiniz. Yürüyüşü en başa koydum fakat yürüyüşte kriter olarak kendime birkaç tane soru sordum aslında. Yani zaman bazlı bir yürüyüş mü olsun bu yoksa adım bazlı mı? Mesela günlük hedefim yedi bin ya da on bin adım mı olsun yoksa zaman sınırımı koyayım dedim ve zamanda karar kıldım arkadaşlar. Günlük bir saat kaç adıma denk gelirse artık. Fakat yavaş yürüyüşten bahsetmiyorum tabii ki, tempolu yürümekten bahsediyorum. Çünkü adım bazen insanı arkadaşlar psikolojik olarak yorabiliyor. Yani mentale biraz zarar verebiliyor. Çünkü insanda sürekli böyle bir adım algısı oluyor. Mesela çok yorgunsunuz ya da işte işleriniz var fakat gelmişsiniz sekiz bin dokuz yüz doksan adıma mesela. Hemen böyle vücut bir kendisini kasıyor on bin adıma tamamlamak için. Mesela amaç on bin adımsa ve ondan sonra on bin adıma kadar ben çok da keyifli geçtiğini düşünmüyorum açıkçası yürüyüşün. Ama ben bu tarz şeylerin eğer vücudumuzda bir değişim yaratmak istiyorsak severek yapılması gerektiğinden yanayım. O yüzden zaman koydum çünkü bir saat çok yeterli arkadaşlar. Yani ne çok az ne de çok boğuyor insanı. O yüzden bir saat. Fakat böyle on bin adım gibi şeylerin içerisine dediğim gibi girmek, hapsolmak bir tık sıkabiliyor ya da gerebiliyor insanı. O yüzden amacımız burada tamamen zamana uymak. Bu arada yürüyüş demişken öncelikle üç tane seçeneğimiz var arkadaşlar. Birincisi tabii ki benim de olmasını istediğim şey dışarıda yürüyüş. Çünkü hem aynı zamanda temiz hava, oksijen hem de böyle dışarıda yürümek gerçekten mentale ekstra ekstra iyi gelen bir şey. Ama dışarıda yürüyemiyorsak evde koşu bandı bir ikinci seçenek. Benim de koşu bandım var. Dışarı çıkamadığım zamanlarda hemen bunu tercih ediyorum. Ama her ikisi de mümkün değilse arkadaşlar Sizlerden yapan ve memnun kalan çok fazla kişi var. Hatta ben memnun kalmayanı duymadım neredeyse. Leslie'den bahsediyorum. Leslie ile de yürüyebilirsiniz arkadaşlar. Ben eğer bu ilk ikisini yapamıyor olsaydım kesinlikle ben de Leslie ile evde yürürdüm. O yüzden bu üçü de seçeneklerimiz arasında. Bir diğeri, hemen yürüyüşten devam ediyorum. İkiye bölebilme şansı ekledim arkadaşlar bu listeye. Yani bir saatlik yürüyüşü ikiye bölebiliriz. Fakat ikiden fazlaya değil. Neden ikiye diyorum? Çünkü bir saat boyunca yürüyemeyebiliriz. Hepimizin hayatında farklı farklı yoğunluklar vesaire var. O yüzden bence düzenli yapabilmek için, yani daha fazla adım atabilmek için bölebiliriz. Fakat yürüyüşte yani belli bir tempoya ulaştığımızda arkadaşlar onu kaybetmiyor olmamız gerekiyor. O yüzden üçe dörde bölmeyelim diyorum. Çünkü bir saat yürüyeceğiz zaten. Mesela on beş dakika yürüyüp bırakmayalım. Çünkü vücudumuz yani yeni yeni ısındı, yeni yeni nabzımız yükseldi, bir tempoya girdik, hop onu bırakıyor oluruz. O yüzden bence yürüyüşün etkili olabilmesi için bence minimum yarım saat arkadaşlar tekte yürüyebilmeli insan. O yüzden sadece ikiye böldüm. Sabah, akşam artık bu aralıklar hiç önemli değil. İster yemekten sonra yürüyün, ister önce yürüyün, ister öğle aranızda yürüyün. Hiç önemli değil. Tabii bu arada yapılabiliyorsa tekte, yani bir saatte yürümek bence en güzeli. Ama ben kendimde de bu arada bu kuralların hepsini koyuyorum. Eğer tekte yürüyebilirsem yürüyeceğim. Yürüyemezsem maksimum ikiye bölebiliriz. Bu listenin bir diğeri arkadaşlar yine kendime de koyduğum bir kural. Gluteni sınırlandırmak. Gluteni kesmek demiyorum bu arada. Tabii bu söylediğim şeyler de sağlığında herhangi bir sıkıntı çekmeyen insanlar için, lütfen herhangi bir sağlık sorununuz varsa uzmanı dinlemeniz gerekiyor. En doğru ve en sağlıklı şeyi size o söyleyecektir. Benim şimdi herhangi bir işte gluten intoleransı gibi bir durumum yok. Fakat glutenin bana çok da iyi gelmediğini biliyorum. Ben de şişkinlik problemleri yaratabiliyor. Hazımsal sorunlar yaşayabiliyorum. Yani sindirme problemleri yaşayabiliyorum. Bazen bazı gluten içeren yemeklerden sonra karnım arkadaşlar davul gibi şişiyor ve gerçekten ağrıyor hatta. O yüzden bu süreçte gluteni sınırlandırmaya karar verdim. Yani şöyle, diyelim akşam bir tavuk yemeği yaptım ve onun yanına bir karbonhidrat ekleyeceğim. Seçenekler genelde ne olur? Pirinç pilavı, bulgur pilavı, patates, tam buğdaylı makarna vesaire, değil mi? Bu seçeneklerden arkadaşlar bulguru eliyorum mesela. Çünkü bulgur yine bende şişkinlik yaratan gıdalardan bir tanesi. İkinci olarak mesela tam buğday makarnayı da bu süreçte eleyeceğim gluten içerdiği için. Ne yapacağım mesela? Tavuğumun yanında ya basmati pirinçten bir pilav yapacağım ya da patates yapacağım. Yani glutensiz olan seçeneğe gideceğim. Fakat inanılmaz katı da olmayacağım. Dediğim gibi herhangi bir rahatsızlığım ya da bir intoleransım olmadığı için. Mesela sabah kahvaltılarımı biliyorsunuzdur takip ediyorsanız beni.
Instagram'da falan bolca paylaşıyorum. Instagram'a da bekliyorum bu arada, eğer beni takip etmiyorsanız gelin, orada da bayağı bir şeyler paylaşıyorum çünkü. Instagram'da mesela bu tabaklarımdan da görüyorsunuz. Kahvaltımda mutlaka benim yumurta vardır ve yumurtanın yanına ekmek yemeyi seviyorum. Bu genelde ya ekşi maya ekmek ya da tam buğday ekmek oluyor. Yani gluten var demek. Ama bunu kısıtlamıyorum mesela. Yani ekmek de yemeyeceğim, ağzıma bile sürmeyeceğim falan gibi bir şey değil bu. Birazcık daha aslında sınırlandırmak ve inanılmaz katı olmamak ki bu süreçte bizi hiçbir şekilde zorlamasın. Kahvaltımda ekmeğimi mesela bir dilim iki dilim artık her neyse yiyeceğim. Fakat mesela ara öğün yaptığımda pirinç patlaklarına bir şeyler sürerek yemeyi seviyorum. Mesela öyle şeyler tercih edeceğim. Çünkü pirinç patlakları da glutensiz ya da akşam yemeğim az önce söylediğim gibi. Ben bir dönem arkadaşlar eliminasyon tarzı bir şey denedim. O tabii bundan daha katıydı. Kesinlikle gluten hiçbir şekilde tüketmiyordum. Bir yaklaşık üç hafta kadar denedim ve gerçekten en inceldiğim, göbeğimin arkadaşlar saat kaç olursa olsun en dümdüz olduğu hali o dönemde çok iyi hatırlıyorum. Gerçekten gluteni çıkarmak çok büyük bir fark yaratıyor ama sınırlandırmak da aynı şekilde. O yüzden listemizin bu kısmında ben kendim için en azından kesinlikle buna yer veriyorum. Bir diğeri arkadaşlar tabii ki glow up diyorsak, dönüşüm, değişim, before after diyorsak tabii ki de spor. Ama nasıl spor? Şimdi bu kısım bence çok çok önemli. Çünkü ben kendime arkadaşlar büyük harflerle şu kuralı koydum. Kısa aralıklarla yap ama sık yap. Kuralım bu arkadaşlar. Yani tek seferde, tek bir günde otuz beş dakikalık, kırk kırk beş dakikalık sporlar yapmaya çalışmayacağım. İnsan genelde böyle on on beş dakikalık sporların asla bir işe yaramayacağını düşündüğü için yaptıkça yapıyor arkadaşlar. otuz dakika, kırk dakika, elli dakika ama o kadar yorucu ve hatta işin sonunda o kadar sıkıcı geçen bir spor oluyor ki herkes için değil bu arada bu. Ve yapmayı bırakıyor. Yani ertesi gün olduğunda spor yapmak istemiyor. Çünkü bir önceki deneyimi kötüydü. Ve günlerce spor yapmıyor. Hatta haftalarca, belki aylarca. Ben de bu insanlardan biriydim. Hatta bunun videosu var. Bunu bırakıp kısa aralıklarla spor yapmaya başladığım dönemde de vücudum inanılmaz değişmişti. Yine before after'ları ekrana bırakırım. Bir dönem dedim ki maksimum yirmi dakika kuralım var dedim kendi kendime. yirmi dakika yapıyorsam eğer benim için tamamdır. Asla dedim kendimi kasmayacağım. Yani yetersiz Ayşe işte yirmi dakika olmaz, otuz yap, otuz beş, kırk yap demeyeceğim dedim. Ve bunun gerçekten arkadaşlar sonucunu olumlu bir şekilde o kadar iyi gördüm ki şimdi ise kendime birazcık daha tolerans tanıyorum ve maksimum yirmi dakika olan süremi de düşürüyorum arkadaşlar. Bu listede günde beş dakika bile yapsam benim için okey arkadaşlar. Kendime bu kuralı koydum. Ama daha sık yapma kuralı koydum tabii. Yani normalde günde mesela otuz ila kırk dakika arasında spor yaparız ama haftada iki üç gün yaparız ya diyelim. Ben öyle yapmayacağım. Ben şimdi beş on, bazı günler on beş yirmi dakikalık sporlar yapacağım ama haftanın beş, altı hatta belki yedi yapabilir miyim bilmiyorum ama yedi gününe kadar yani çıkaracağım spor sayımı. Mesela birinci gün arkadaşlar beş dakikalık karın antrenmanı yapacağım ve bitireceğim. Bu kadar. İkinci günü mesela beş dakika stretching yapacağım on dakikada bacak çalışacağım. Mesela iç bacak çalışacağım ve bitireceğim günü. Üçüncü gün örneğin on beş dakika full body çalışacağım ve bitireceğim. Diğer günü yine beş dakika karın çalışıp beş dakikada stretching yapar, on dakikada bitiririm. Diğer günü de mesela yirmi dakikalık bir full body yaparım. Bu şekilde bir plan koydum arkadaşlar kendime. Asla kendimi sıkmayacağım dediğim gibi. Kısa kısa videolar bile olsa yapacağım ama böylelikle diğer günü de yapmak isteyeceğim. Yani diyelim pazartesi beş dakikalık bir karın antrenmanı yaptım. Salı günü neden tekrar spor yapmak istemeyeyim ki, değil mi? Çünkü çok yorulmadım. Sıkılmadım da. Gayet beş dakikalık bir karın antrenmanı yaptım bir önceki gün. Yani tekrar spor yapabilecek halim ve motivasyonum olacak. Salı günü mesela on dakikalık bir şey yaptım. Çarşamba günü on beş dakikalık yapma motivasyonum olacak. Bundan bahsediyorum aslında. Yola çıktığım slogan da şu arkadaşlar, slogan yalnız. Yola çıktığım yani mantık şu diyebilirim aslında. Ne kadar yaparsan yap ama düzenli yap. Yani önem verdiğim şey kesinlikle yaptığım sporun süresi değil. Yaktığım kalori ya da nabzımın kaç attığı değil. Bunların arkadaşlar hiçbiriyle ilgilenmiyorum. Hatta akıllı saatimi bile takmayacağım spor yaparken. O derece bakmak istemiyorum ne kadar kalori yaktığıma. İşte çünkü insanda şey oluyor böyle. Bu kadar kalori yakılmaz, işte hiçbir işe yaramadı bu spor, baksana işte kalori yakamadım bile, nabzım bile artmadı vesaire vesaire. Böyle düşünceler arkadaşlar beyni birazcık etkiliyor. Ama uzun vadede arkadaşlar ne kadar sık hareket edersek, yani sporu ne kadar çok yaptığımız değil de ne kadar düzenli yaptığımız bizim vücudumuzu değiştiriyor. Ben geçmişte buna dikkat ettim. Dediğim gibi o yirmi dakika kuralı vücudumu inanılmaz değiştirmişti. Bunun da kesinlikle müthiş etki edeceğini düşünüyorum. Tek parametrem şu. Bugün ayağa kalktım mı? Bugün beş dakika olsa bile bir şeyler yaptım mı? Vücudumu hareket ettirdim mi? Parametrelerim yalnızca bunlar olacak arkadaşlar. Hemen bir diğeri. O da düşük kalorili beslenmemek. Tabii ki yüksek kalorili de beslenmemek. Çünkü almam gereken kaloriden fazlasını alırsam da kilo alırım tabii ki. Ama düşük kalorili beslenmenin kilo vermede gerçekten iyi bir şey olmadığını her zaman söylüyorum. Düşük kalorili beslenmek arkadaşlar bir illüzyon. Size böyle kilo vermişsiniz gibi hissettirir sizi aynaya baktığınızda. Fakat yani <laughs> yemek yemezseniz vücudunuz açken herkes kilo verir zaten. Bunu koruyamıyor vücut arkadaşlar ilerleyen zamanlarda. Yani bu listeleri yapmayı bıraktığında vücut fazlasıyla kilo alıyor, metabolizma yavaşlıyor. Gerçekten çok kötü şeyler oluyor. O yüzden bunların hiçbirinin olmasına izin vermek istemiyorum. O yüzden düşük kalorili beslenmeyeceğim. Yani bir insan bence arkadaşlar hiçbir şey yapamıyorsa bile bir kere bazal metabolizmanın altına inmemesi gerekiyor. Diyelim bazal metabolizma bin üç yüz elli çıktı. Benim kalori hesaplama videolarım var. Çok çok etkili. Gerçekten yiyerek kilo verdiğiniz bir beslenme düzeninin içine girdiğiniz bir şey çok çok önemli bence. Orada mesela hesaplamalar var. Bazal metabolizma hızı nasıl hesaplanır?
Bunu hesaplayabiliyorsunuz. Ben kendiminkileri yaptım, hesapladım, biliyorum. O yüzden bazal metabolizma hızımın altına bir kere asla düşmem arkadaşlar. Bazal metabolizmanın altında beslenince metabolizma inanılmaz yavaşlıyor. Ondan sonra da su bile içsem yarıyor ya da işte ne yaparsam yapayım kilo veremiyorum cümleleri gelmeye başlıyor. Bir insanın mesela bazal metabolizma hızı bin üç yüz elli ise zaten bin üç yüz elli kalorinin altında beslenmemesi gerekiyor. Bundan bahsediyorum. O yüzden kesinlikle glow up geçirmenin altın kuralından bir tanesi de bu. Çünkü sağlıklı, fit, güzel bir glow up geçirmeli insan. Yani before after'ına baktığında after hali zayıf, çelimsiz, ne oldu ya hasta görünüyorsun bu aralar, iyi değil gibisin tarzında bir zayıflık olmamalı. Fit, güzel, böyle kas oranı yüksek, ideal zayıflık olmalı. Bu benim için çok önemli. Geliyorum diğer kurala. İşlenmiş gıdalar, paketli yiyecekler, ilave şekerler, bunlardan kesinlikle uzak durmak. Bu zaten bu arada benim çok dikkat ettiğim bir şeydir. Günlük beslenmemde de buna önem veriyorum zaten ama bu süreçte gerçekten bunlar eve bile girmeyecek. Sadece ekstra şöyle bir kural koydum. Tabii ki de abur cuburlarımız var değil mi hayatımızda ya da işte cheat meal'larımız olmayacak mı? Tabii ki olacak. Çünkü ben bu süreçte inanılmaz katı olmanın taraftarı değilim. Hani mesela bazı kişiler genelde şey yapıyor böyle, bir ay boyunca ağzıma hiçbir şey koymayacağım, bir kare çikolata dahi yemeyeceğim, bir adet cips bile yemeyeceğim gibi şeyler yapıp bir ayın sonunda kendini kaptırmışçasına böyle her şeyin içerisinde gömülüp boğuluyorlar ya. İşte böyle bir şeyin yaşanmasını asla istemiyorum. O yüzden tabii ki hayatımızda sevdiğimiz şeyler de olacak. Ona şöyle bir kural getirdim ben kendimde arkadaşlar. Haftanın bir günü benim için abur cubur günü. Ben cips seçiyorum. Bu sizin için bambaşka bir şeydir. Çikolatadır, dondurmadır, dondurma artı cipstir. Hiç fark etmez. Ben bir cips seçiyorum. Bir de içecek seçiyorum arkadaşlar. Haftanın bir günü bunlarla akşam saatlerinde takılacağım. Yani böyle Netflix, dizi, sevdiğiniz bir film falan, böyle şeyleri seviyorsanız eğer siz de kendinize böyle bir güzellik tanıyabilirsiniz. Haftanın diğer bir günü de arkadaşlar yemek olarak cheat meal seçiyorum. Cheat day değil ama cheat meal. Yani bütün bir güne yayılan bir şey olmayacak. Sadece tek bir öğün. Pizza olur, hamburger olur, artık dediğim gibi bu herkes de farklıdır. Haftanın bir gününde böyle yapmak istiyorum. Mesela diyelim hamburger yemeye gideceğim o akşam. Günüm tamamen aynı dengeli beslenmemle devam edecek. İşte sabah kalktığımda yumurtamı, kızarmış ekmeğimi yiyeceğim. Öğlen işte belki bir smoothie'mi yapacağım. Ara öğünde belki birazcık meyve ve yoğurt yiyeceğim. Akşam da hamburgerimi yemeye gideceğim. Yani değişen hiçbir şey olmayacak genel diğer beslenmelerimde. Kendime bu kuralı koydum arkadaşlar. Bakın haftanın iki günü. Bence çok iyi bir süre. İnsan böyle bir şeyler yemeliyim stresine de girmiyor böylelikle. Çünkü yasak yok görüyorsunuz ki. Yani maksimum şu olabilir. Canım cips çekti ya dersin ama sonra dersin ki iki gün sonra zaten cumartesi günü yiyeceğim. O yüzden arkadaşlar dayanması, beklemesi de daha kolay oluyor ve çok daha etkili oluyor böyle.
Ben zaten bu arada normal hayatımda buna çok dikkat ediyorum. Yani bu benim birazcık böyle rutinim gibi bir şey zaten. Bu süreçte de kesinlikle maddelerim arasında yer alıyor ve yapmaya devam edeceğim. Bu arada bunlar birer maddeydi. Yani birazcık daha böyle başlıklar halinde anlattım. Bunları açmamı isterseniz eğer lütfen yorumlara yazın. Sizin için yeni bir video da çekebilirim. Mesela bir günde ben kaç kalorilik besleneceğim? Neler yiyeceğim? Hangi sporları yapacağım? Yani YouTube kanallarından hangi videoları tercih edeceğim gün içerisinde? Böyle böyle size söylediğim bu maddelerin hepsini teker teker açabilirim arkadaşlar. Tabi istiyorsanız eğer dediğim gibi yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Beğendiyseniz beğen, yani like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Ve kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Öpüyorum sizi. Bir sonraki videomda da görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.